Ankara'da düşen jet sadece bir hava kazası mıydı? Jetin içindekiler sıradan yolcular değildi. Libya'nın Genelkurmay Başkanı Muhammed Al-Haddad, Kara Kuvvetleri Komutanı, askeri üretimden sorumlu üst düzey bir general ve Genelkurmay'ın en yakın ekibi. Yani Libya ordusunun beyni ve karar mekanizması tek bir uçaktaydı. Ve zamanlama dikkat çekici. Bu kazadan sadece bir gün önce Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türk askerinin Libya'daki görev süresini yirmi dört ay daha uzatma kararını açıkladı. Bu karar ne anlama geliyordu? Doğu Akdeniz'de askeri denge, Libya'daki güç paylaşımı, enerji hatları ve bölgedeki görünmeyen rekabet. İşte tam bu noktada sorular başlıyor. Bazı askeri analistlere göre Libya heyeti Türkiye'de kritik görüşmeler yapmıştı. Savunma, askeri yapı, hatta üretim ve modernizasyon başlıkları ve dönüş yolunda irtibat kesildi. Sonra enkaz bulundu. Resmi açıklamalar kaza diyor. Ama tarihte şunu çok gördük. Bazı kazalar fazla kişi aynı şeyi bildiğinde yaşanır. Kimseyi suçlamak mümkün değil. Ancak şu soruyu sormak da kaçınılmaz. Libya'da dengeler yeniden şekillenirken, Türkiye'nin sahadaki varlığı uzatılırken ve tek bir uçakta Libya ordusunun en kritik isimleri varken, bu olay gerçekten sadece talihsiz bir tesadüf müydü? Tarih bize şunu söylüyor. Bazı dosyalar hemen kapanır ama gerçekler yıllar sonra ortaya çıkar.
Anlatı Deryası. Gerçeğin gölgede kalan yüzü.